Bir çiçeğin açması haftalar sürerken filmciler bunu nasıl saniyeler içinde çekebiliyorlar? Hadi bugün kamera arkasına geçip bakalım, ne dersiniz? Huu, hazır olun kızlar. Dışarıda geçen bir akşamüstü şahanedir değil mi? Şu dağlara bakın. Güneşin batışını izlemek için oraya gidelim mi? Ne dersiniz? Wow, işler kamera arkasında nasıl da farklıymış. Bacaklarını göstermediğiniz sürece. Kendi western filminizde tüm gününüzü at sırtında geçirdiğinizi herkesi ikna edebilirsiniz. Pişi! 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 Vicky'nin kafasının niye böyle garip durduğunu mu merak ediyorsunuz? Askılardan yapılmış ve hapşırıyormuş gibi yaparak oynayabileceği bir düzenek giyiyor. Çok sinsice Vicky, çok sinsice. Evet Olivia, yürü be kızım. Nasıl kendi müzik klibinizin yıldızı olabileceğinizi biliyor musunuz? Vicky gibi bir arkadaşınızı alın ve siz önünde havalı havalı yürürken sizi çekmesini isteyin. Hatta Olivia'nın yaptığı gibi siz de havaya tebeşir saçabilirsiniz. Oh, ama sanırım klip çekiminden sonra Vicky'nin duşa girmesi gerekecek. Ne iyi bir arkadaş. Oo, o şahane video için değer ama değil mi kızlar? Gerçekten de değmiş gibi duruyor. <laughs> Yani hemen hemen. Hmm, şahane. Bir saniye. Havalanıyor muyum? Ne oluyor ya? <laughs> Oh, bye bye Vicky. Acaba bu suyun içinde ne vardı? Hey, kafana dikkat et. <laughs> Orada havalar nasıl? <laughs> Tamam tamam, Vicky cidden havalanmıyordu. Bu numaranın kamera arkasını görmek ister misiniz? Öncelikle havalanışınızı ve havada durduğunuzu göstermeniz lazım. İyice parmak uçlarına kalkın ama kameranın görmediğinden emin olun. Şaşırmış gibi görünmeyi de ihmal etmeyin. Sonra ayaklarınızı çekmeye başlayın ve masaya otururken ayaklarınızı kaldırın. Ama kamera görünmesin. Vücudunuzun üst kısmını çekerken de sandalyeye oturun. Gördünüz mü? Sanki havalanıyorsunuz.
Wow, doğa gerçekten inanılmaz değil mi? Nasıl oluyor da o tuttuğunuz çiçek elinizdeyken hızlıca açıyor? Oh. Hatta bu daha da güzelmiş. Tamam, pes ediyorum. Nasıl yapıyorsun? Bir arkadaşınızın yardımıyla. Bir çiçek elinizde büyüyormuş gibi yapabilirsiniz. Elinizde toprak varken çiçeği parmaklarınızın arasına sıkıştırın. Siz yavaşça çiçeği aşağıya doğru çekerken arkadaşınızdan videoyu almasını isteyin. Ve çiçeği sonuna kadar aşağıya kaydırın. Sonra da durun. Şimdi bakın, arkadaşınızı şaşırtmak için videoyu hızlı ve tersten oynatın.
And I, I give it all. I give you my life. I give you my soul. And I know that you keep it safe forever, for all future days. Wherever you go.
Vay! Vay! Kim Olivia'nın sesinin bu kadar güzel olduğunu düşünürdü? Hele alttan size rüzgar yapan bir arkadaşınız varsa. Aynı Celine Dion'un şahane kliplerinde göründüğü gibi gözükebilirsiniz. Hey, daha bitmemişti. Nereye gidiyorsun? Bir kadın, bir tren ve bir soru. Başarabilecek mi? Aa, treni öyle yakalayabileceğini sanmıyorum Sofia. Bir dahaki sefere olur umarım. Wow! Olivia, kendini nasıl esneteceğini gerçekten biliyorsun. <laughs> Bari ben de seninle birlikte yapayım. Ve esneme başlasın. Şahane esnemelerin sırrını bilmek ister misiniz? Kamera açıları. Ah, kamera hileleri çok iyi değil mi? Bu bizim ufak sırrımız olsun, tamam mı? Kahretsin Vicky. Hiç kendi kendinize takılın ya. Lafını duydun mu? Of, azıcık yavaşla, adamın yüzünü yiyeceksin resmen. Vicky, meyveleri sevdiğini biliyoruz ama bu kadar abartı değil mi? Günde bir elma doktoru evinizden uzak tutarmış değil mi? Wow, bu çok rahatsız edici. Fotoğraftaki cidden bir ayna mı? Hmm, Mia, senden iki tane mi var yoksa çift mi görmeye başladım? Ah, tamam, anlaşılan o ki sen bir Photoshop dahisisin. Yoksa bayağı bir açıklama yapmam gerekirdi. Siz de telefonunuzdaki panoramik modu kullanarak böyle havalı fotoğraflar çekebilirsiniz. Videonuzu çekerken telefonu yavaşça sağa kaydırın. Kamera aynayı görünce hareketinizi değiştirin. Ve kamerayı durdurun. Kabul etmeliyim ki bu cidden çok havalı.
Pekala Vicky, bu sefer neler yapacaksın bakalım? Aa, bu da neyin nesi? Havada duran bir top mu? Vicky'nin sihrinin kaynağı o kafasındaki saç bantı olmalı. Pekala Harriet Potter, nasıl yapıyorsun bunu? Sırrını söylemen lazım. Bir kepçe mi? Tahmin etmemiz gerekirdi. Aa, ne de olsa mutfaktasın. Oh, çifte lezzet. Tavuklu erişte en sevdiğim. Hmm, Vicky. Şahane görünüyorsun tamam da o kabın içinde telefon yok biliyorsun değil mi? Oh tanrım. Tüm o makyaj yüzünden sonunda delirmiş. Bir dakika. Sanki elleriyle benim kameramı kontrol ediyor gibi duruyor. Wow, gördünüz mü? Bunu nasıl yapıyorsun Vicky? Ah, oh hey, dikkat et. Hah, böyle daha iyi. Cidden güzel görünüyorsun. Ama aa, hadi artık. Bunu nasıl yaptığını anlatsana. Ha, o klasik ayna hilesi. Gördünüz mü, Haley Vicky'nin el hareketlerini hızlıca taklit ediyor. Böylece Vicky telefonun kamerasını kontrol ediyormuş gibi duruyor. En iyi arkadaş sihrinin kamera arkasındayız resmen. Oo, Sofia nasıl dans edeceğini cidden biliyorsun. Evet evet seni görüyorum. Wow, bir şeylerin üstüne mi oturuyorsun? Altında bir şey de görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Ah anladım. Amy bir iple Sofya'yı kontrol ediyor. Tam da bir kukla sanatçısı. Bence cidden çok etkileyici bir gösteriydi. Tüm bu kamera arkası maceralarından hoşlandınız mı? O halde bu gelenlere daha da çok bayılacağınıza eminim. Hadi bir göz atın. Sırada ne var diye mi soruyorsunuz? Bu videomuzu arkadaşlarınızla paylaşın ve bu numaraların hangilerini denediğinizi bize anlatın. Daha fazla kamera arkası sihri için one two three go kanalına abone olmayı da unutmayın.